Kazanfer Nevizade. Sonunda Nevizadeleri bulduk. Ya bugün olaysız ve sakin uyandık farkında mısınız? Aynen öyle abi. Sevgiliyi de paketledik. Oh. Zaten Kandemir abi paketlemede ve manitacılık konusunda bir dünya markası. <laughs> e ama zaten kan doğa bir manitacılığı diye bir şey var yani. E, Sevile olsun, matem olsun. <laughs> ya biri yurt dışına kaçtı, diğeri hapiste. Ben böyle aşkın, izzetin nefsini... <laughs> <laughs> Arkadaşlar, ya 400 bin kasada hatırlatayım. Abi bu gidişimle babamı da çok iyi gördüm çok şükür. Ya benim yüzümden resmen bir milyon kaçırdık abi ya. Evet. Öyle düzelek mi kırılır? Çakal ha. Sensiz biz ne yaparız da? Sen bizim bir tanesi manyak? Al bir tanem al güven niyetinde. Biz seni çok seviyoruz canım benim. Oh. Arkadaşlar bu arada iyiyiz değil mi? Bir sıkıntı yok yani. Özel bir durum yok. Bir türlü Ceyhun'dan bahsetmiyorsunuz da bir şaşırdım. Ne bahsedeceğiz bir oğlum? Zaten avcımızın içinde. Nikah tarihini sordu yine geçen gün bana. Ben de babam ayarlıyor falan dedim işte. Yani nikah tarihi, yalandan tarih vereceğiz, geçeceğiz işte. Neticede onlar da nevizadeler tarafından kandırılmış bir çeşit nevizadeler yani. Ya arkadaşlar ben dinleyin ya. Bakın bu Ceyhun'muş, annesiymiş. Yani bunlar çok saf insanlar. Asıl problem o Esra amire ya. Ona da, da nasıl kapak oldu ama çok heyecanlıydı. Güzeldeler, fazla gevşemeyin. Daha 600 bin lira açığımız var. Kandu abisi, biz bunu zaten daha önce de yaptık. Yani biz bunu becerdik, bir milyonu toplamıştık. Şimdi neredeyse yarısı da var. Halledeceğiz o işi, bizde o iş. Ya o değil de. Abi şaka maka İstanbul'un altında bir milyon paramız yatıyor yani. Abi artık unutalım şunu ya. Hatırlayıp hatırlayıp üzülüyoruz. Bırakalım gitsin. Evet arkadaşlar. Üzülmeyeceğiz, ağlamayacağız. Servet abinin dediği gibi davranacağız. Dedemiz gibi olacağız ya. Şimdi güzelliğine bakın ya. Ay pamuk bu pamuk. Resmen dede gibi dede ya. Kapı ben bakarım. Ben de bakalım. Gel bakayım beraber bakalım. Şu ağzımı açtım ya kesin Ceyhun'dur. Kuzen oy salmayın içeri be. Ceyl, hoş geldin. Günaydın Nevizadeler. Aa, Dul Kadir Ereksiz. Adını söylemeye söylemeyi unutmuşuz. Hayırdır Muhtar? Size şahane bir haberim var. Hem de çok gurur verici bir haber. Gurur verici mi? Ne oldu? Milli takım Sambarino'yu mu yendi? Hayır, sizinle alakalı. Sıkı durun. Televizyoncular geldi ve Nevizadelerin belgeselini yapmak istiyorlar. Aa, ne iş nalımızı gördüler canım? Nevizadeler belgeseli mi? Ben yani şimdi muhtar, belgesel derken bu nasıl bir iş yani? Evet ya, gitsinler Serengeti'ye yağmur yağınca bayram eden imparaları çeksinler. Bizim neyimiz belgesel? Ya kendiniz, sizin ailenizin belgeseli. Nevizadelerin köklü tarihi. Ya ne yapacaklar bizim belgeselimizi yapıp? Biz Kennedy ailesi kardeşim? Ya siz hiç televizyon izlemiyor musunuz? Yok abi, e, biz bir belgesel bir de yabancı dizi. E, belgesel izliyorsanız tamam işte... ..."İstanbul'un Köklü Aileleri." diye bir belgesel var. Biliyorsunuzdur. Ha Evet, ben biliyorum şey Dülger Hoca var tarihçi. Ha bravo Derya işte köklü İstanbul ailelerin köklerini, geçmişlerini konu alıyorlar. Bu Dülger Hoca da Gazanfer Bey'in bursuyla okumuş zamanında. Yani dedenizi çok iyi tanıyor. Ee, da Muhtar Bey biz aile olarak kameralara çok alışkın değiliz siz yani. Ya, sizin karizmanız yeter. Zorlanmazsınız Kandemir Bey. <laughs> Aman efendim. Ya, bende mesela kamera fobisi var. Ben selfie falan çekemiyorum mesela. Ya bir şey olmaz. Sizin gurur tablonuz içinde kaynar gider Bahacım. Muhtar, biz zaten çok yoğunuz. Sürekli dükkandayız. işler güçler falan. Biz uğraşamayız o işlerle. Ferdecim bak işleriniz de açılır. Ya siz hele bir televizyona çıkın da. Yok ya çıkmıyoruz biz televizyona. Çıkmayacağız yani. Bunu şey gibi düşünün. Mesela Tarkan nasıl çıkmıyor televizyonda hiçbir şeye? Biz de çıkmıyoruz yani. Üslup gibi. Siz de acayipsiniz Nevizadeler. Yani çıkarsınız merak etmeyin. Çıkarsınız. Ben, merak etmeyin, sizi yerinize kabul ettim bile. Ya, öğlen tanışmaya gelecekler. Ya, yani, Bey. Öyle evli vaki olur mu ya? Kandemli Bey, hayırdır? Niye gerildiniz? Yoksa ailenizde utanılacak, saklayacak bir şey mi var bizim bilmediğimiz? <gülüyor> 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 <laughs> evet, bana müsaade o zaman. Bakın kamera mamera heyecanlanmanıza hiç gerek yok. Ya zaten Dülger Hoca Gazanfer Bey'e minnet duyuyor. Yani size sıcaklık sağlayacaktır merak etmeyin. Evet gerçekten. Dülger Hoca'nın sıcaklığına ihtiyacımız olduğu bu günlerden geçiyoruz. Ne hoş olur. O zaman şöyle yapalım muhtar bey. Yani kısa bir röportaj verir geçeriz. Soru cevap, soru cevap. Ya tabii canım verir geçersiniz. Kısa soru cevap, soru cevap. Hiç merak etmeyin. Oldu. Ha bu arada unutmadan sizin küçüklük ve çocukluk böyle fotoğraf albümlerinizi istiyorlar. Yani çekim için kullanacaklar. Tabii haklılar onlar da böyle geçmişi inceliyorlar. Tamam. Ha bu arada epey bir fotoğrafınız da varmış yani. Aile fotoğrafı varmış. Ya bitti mi muhtar? Bitti. Biz de bittik. Anamın. Yok bir şey mi Geçireyim diyor kapıya kadar. Ee, geçir. <laughs> Görüşürüz o zaman. Hadi bakalım kalın sağlıcakla. <laughs> işte. Aile albümü, eski fotoğraflar. Ya abi biz ne yapacağız böyle? Hayır, ben böyle işim ya. Hayır olay basına yansımayaydı iyiydi. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İki yaka, iki kıta. İstanbul yedi tepe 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 İstanbul iç beni dışı seni ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?